CHP Genel Başkanı Özgür Özel Bir Gün Gazetesi'ne verdiği demeçte doğru bir şey söylemiş. Ama hem lafının saptırıldığını görüyorum hem de altılı masa psikolojisiyle kendisinin de belki altılı masaya alerjili olduğunu şu ana kadarki hal ve hareket tarzından okuyabiliyorum. Ucundan demiş bir şeyler ama arkasında bunun doluluk var. Şimdi oysa lafı doğru ama arkasını bilemiyor belki. Belki de altılı masaya laf dokunduracak yer arıyor da tam da diyemiyor. Çünkü o masaya bugün de ihtiyaç var ama kurulması çok zor bir masa artık. Anlatacağım. Niye ihtiyaç var, niye kurulması zor. Özgür Özel altılı masa deneyiminden çıkardıkları dersler olduğunu haklı olarak belirttikten sonra alınan derslerden birini açıklamakla yetinmiş. O ders de şu: altılı masa Türkiye'nin onca sorunu varken kafayı parlamenter sisteme takmışmış. <coughs> Şimdi bence çok doğru bir saptama. Kesinlikle çok doğru. Aynı görüşleri o günlerde CHP seslendirmezken bendeniz TV ekranlarından defalarca seslendirdim. Başka televizyonlarda da. Dedim ki millet aç, ekonomik kriz büyük. Yok anayasaydı, yok parlamenter sistemdi. Kimsenin umurunda değil, bunlarla oynatıyorlar bizi. Altılı masada sabah akşam parlamenter sisteme geçilmeyi masanın ana hedefi olarak açıklayıp duruyor. Bu durumlar kimseyi çok ırgalamıyor. Millet altılı masaya bakıp bizim karnımız aç, masayı mı yiyeceğiz, bunlar ne diyor diye bakıp duruyor diyorduk. Hakikaten de hak, hukuk, yargı, adalet, demokrasi gerçekten sıkıntıdaydı ama vatandaş parlamenter sisteme geçince tüm sorunların bir gecede <laughs> gelip geçeceğine inanmıyordu ki. Adam o gecesine sabahına bakar. Ne yiyeceğim, ne edeceğim, çocuğumu ne yapacağım, okula nasıl göndereceğim, arabama nasıl benzin koyacağım, kiramı nasıl ödeyeceğim. Parlamenter sistem sana bunları sağlıyor. Bence hala da öyle. Başkanlık sisteminde yöneten kişi aklı başında, akil olduğu sürece ve Amerika'daki gibi sıkı bir parlamenter denetim ve yargı denetimi olduğu sürece aslında sıkıntı yok başkanlık sisteminde. Hatta başlangıçtaki en mantıklı nedeni olan kolay karar alma mekanizmasının sağlaması gibi faydalı da bir taraf var. Ama bizde bu yetki iyi dağıtılmadığı ve devlet organlarını yönetenler birbirlerine günaydın demek için bile külliyeden onay beklediklerinden bu sistem sıkıntıya yol açtı. Mesela yaşadığımız son depremde 3 gün Ankara'nın kimsenin kımıldayamadığını gördük.
Başkanlık sisteminin en faydalı olacağı yerde zarar verdiğini gördük. O kadar insan öldü fazladan. Müdahale edilemediği için. Oysa orduyu devreye soksalar ilk günden, ilk saatten çok daha fazla insan kurtarılırdı. 3 gün bekledik bunun için. Tek adam aklıyla böyle krizlerin yönetilmesinde sorun olduğunu gördük. Çünkü Kızılay da hareket edemiyor, ordu da hareket edemiyor. Oysa default olarak hemen anında yollara fırlayacak ya. Neyse, keza parlamentonun etkisinin iyice sıfırlanması ve yargının da etkisiz hale gelmesi bizdeki şu andaki sistemin en sakıncalı yanları diye de düşünüyorum. Çünkü bir denetim olmalı, hiç kimsede mutlak hakimiyet olmamalı. Evet, parlamenter sisteme dönme aslında uzun vadede ekonomik refaha da hizmet eder. Çünkü demokrasi olmadan zenginleşme de olmaz. Tüm dünyadaki örnekler bunu gösteriyor. Ama bunu anlatması zor. Ama halkın önüne bizi parlamenter sistem birleştirdi deyince halk ölme eşeğim ölme diye bakıyor. Yani bu parlamenter sistemle mi biz çocuğumuza süt, evimize kira, arabamıza benzin alacağız, karnımızı doyuracağız diye. Ölme eşeğim ölme, parlamenter sistem. Anlatması da çok zor. Bu gelince ekonomik refahın yükselecek, demokrasi bunu yükseltir diye anlatamıyorsun. Çünkü sermayede özgür düşünce gibi hemen kaçar. <laughs> Demokrasinin olmadığı yerden demokrasi ister sermayede. Bugün yaşıyoruz o sıkıntıları. Yani daha somut ve günlük hedefler konması gerekiyordu altılı masada. Özgür Bey haklı. Evet, Özgür Özel haklı. Bizler de aynı şeyleri söyledik o zamanlarda ama olayımız şu ki o masayı kurmak çok zordu. 5-6 benzemezi bir araya getirmek için başka bir dil, başka bir ortak söylem bulunamadı. Bulunması da çok zordu. Çünkü başta laiklikte, keza Kürt sorunu de, keza Batı dünyasına ve İslam dünyasına bakış gibi konularda ve buna bağlı olarak da ekonomik açılımlarda da farklılıklar vardı. Söylemler farklıydı. Davutoğlu'nun ayrı bir dünyası var yani Suriye ile ilişkin, CHP'nin ayrı bir dünyası var. Babacan'ın ekonomiyle ilgili farklı bir dünyası var. CHP'dekilerin farklı bir dünyası var. Neyse gibi gibi. Yani söylemler farklıydı. O ayrıntılara girilmemesi o zamanlar iyiydi. Belki zamanla bir dil birliği oluşurdu. Keza altılı masa kazansa iktidar olmanın havasıyla o güç odağının içinde kalmak için birbirlerine karşı esnemelerinin de dozajı artardı. Hele Kılıçdaroğlu gibi bir siyasi şahsiyetin yönetimi altında. Çok esnerlerdi, çok iyi olurdu ama olmadı. Şimdi altılı masa niye iyiydi ve Özgür Özel o günlerden kalma kaybedilmiş seçimin yol açtığı ortalama CHP psikolojisiyle neden gerekliydi, neden daha hala gerekli olabilir konusuna bir el atalım istiyorum.
Öncelikle mevcut Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi böyle bir ittifak zorunlu kılıyor arkadaş. Hala kılıyor, hala anlamadınız, anlayamıyorsunuz. Yalan söylüyorsunuz kendinize. Millete de. Altılı masadakilere milletvekili koltukları verildi ama seçim sonrası hemen AKP'ye kaçarlar varsayımı da çok yanlıştı. Çünkü Cumhurbaşkanı senin altılı masanın adayı seçilirse isteyen istediği yere kaçsın, zaten bir işe yaramıyor. Gerçi kazanan taraftan kaçanı da zaten akıl hastanesine tıkarlar. O da ayrı. Ama bunlar hiç konuşulmaz. İttifak sistemi, koalisyonlar seçim öncesinde kurulduğu için sistemi de, demokratik sistemi de rahatlatıyor aslında. Yoksa düşük oy almış biri bir o tarafı bir bu tarafı elinde oynatır durur seçimden sonra. Biz bunları <laughs> 70'lerde rahmetli Erbakan Demirel'le Ecevit'in arasında o ikisini de topa çevirmişti. Hep hatırlıyoruz bunları. Sıkıntılıdır yani. Çok şükür ki o işlerden kurtulduk. Seçim öncesinden bu işlerin belli olması, koalisyonun belli olması akıllıca aslında ve gerekli, düzgün, iyi bir iş. Yoksa hükümet krizleriyle sarsılırsın. Ve bence hala da geçerli mevcut Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde en birinci muhalefet partisi CHP'nin oyları ve kazanacağı milletvekili sayısı hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. CHP en birinci ama şu kadar milletvekili kazansa da o en birincilikte bir işe yaramıyor. Kesinlikle ittifak gerekiyor. Çünkü bir de Cumhurbaşkanı 50+1 orası için de gerekiyor. Hala gerekiyor. Bugün İmamoğlu veya Mansur Yavaş'ın olası adaylıkları da bu yüzden mesela kıymetliydi bence. Çünkü onların bünyesinde CHP'nin oluşturamadığı bir ittifak kolaylıkla oluşabiliyor. Ama atıyorum Özgür Özel aday olursa, hele de altılı masa gibi bir masa kurmadan Cumhurbaşkanı adayı olursa burada kazanma şansı kazı kazandan daha az olacaktır. Derler adama ya, ver bana Kılıçdaroğlu gibi bol keseden vekillik, şu bu ki ben de karşılığında sana oy vereyim Cumhurbaşkanlığı seçiminde. Herkes saf, bizim CHP uyanık <laughs> diyecekler tabii. Oysa Mansur Yavaş veya giderek adaylık olasılığı düşen İmamoğlu'nun böyle bir mecburiyeti yok. Hele de Mansur Yavaş'ın İmamoğlu gibi gölge genel başkanı olarak görülmediği için hiç böyle bir şansı yok. Yani kolaylıkla onun bünyesinde, kişiliğinde ittifak kurulabilir. Ama İmamoğlu biraz daha CHP'de bize şunu versin bunu versin istenir İmamoğlu'ndan. Ona Özgür Özel gibi bakılıyor.
Oyun planını kurması çok daha kolay Mansur Yavaş'ın, biraz da bu gelişmeleri bu açıdan düşünün derim. Özgür Özel altılı masayı doğru yerden, sırf parlamenter sisteme odaklamasından eleştirmiş. Başta da dedim. Ama çok iyi tahmin edebiliyoruz ki Kılıçdaroğlu sonrası CHP'ye altılı masaya çok taviz verdik. %0'lık partilere o kadar yüz verilir mi? Onların seçmeni gitti, Erdoğan'a oy verdi. Psikolojisi hakim oldu Kılıçdaroğlu sonrasında CHP'ye. Son kurultay zaferini yaşayanlar da işine geldiği bu eleştirilerin rüzgarlarını arkasına almayı tercih ettiler. Yani Kılıçdaroğlu kazansa bu eleştirilerin <laughs> hiçbiri olmayacaktı ama kıl payı kaybedilen seçim aklın mantığın bir tarafa uçup gitmesine yine yetti CHP'de. O günlerde de CHP'lilere şöyle sesleniyordum. Bugün de tekrarlayacağım. CHP'lilere altılı masayı savunmak hakikaten bazı zorluklar içerebiliyordu. Zordu CHP'lilerin altılı masayı savunması. Ben bu adamla nasıl bir araya geldim? Ama asıl zor, atıyorum, AKP'nin içinden gelmiş Babacan yaşıyordu, Davutoğlu yaşıyordu vesaire vesaire. Hiç bu açıdan bakılmadı. Ve CHP'nin oydan daha çok psikolojik harp taktiği olarak o partilere ihtiyacı vardı. Çünkü kutuplaşmaya rest çekiyorsun. Hem de Erdoğan'ın eski adamlarıyla. Adamlar mahallelerini terk ediyorlar. Çok zor onlar için. <laughs> Ve çok net ki bu oyun planı tutmazsa AKP'den, MHP'den yeterince seçmen oyu çalamazsın. O zaman da başarıyı yakalayamazsın, Cumhurbaşkanlığı kazanamazsın. Yani hesap biraz Nasrettin Hoca'nın göle maya çalması gibi olabilir. Ya tutarsa denildi. Ve bir yere kadar tuttu, %48'de kaldı. Ama o bir yere kadar bile önemli. Bu işler olduğu için oraya kadar tuttu. Milletin eli bir kere o seçmenin, Davutoğlu'nun, Babacan seçmeninin yarısının eli bile CHP hayatta ilk kez gitti. CHP'nin genel başkanına, Cumhurbaşkanı adayı olarak gitti. Yerel seçimlerde onun uzantıları yaşandı. Bakınız o süreçte Erbakan'ın Yeniden Refah Partisi, başta Fatih Erbakan gelmek üzere Erdoğan'a karşı en fazla rövanşist hisler besleyen parti olmasına rağmen ve parti içi yoğun tartışmalara rağmen bence doğruyu yaptı. Altılı masada yer bulabilecekken Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı ikileminde aralarındaki o husumete rağmen, babalarından miras husumete rağmen seçmenlerin ortak karakterine bakarak Erdoğan cephesinde yer aldı. Ve bence kazandı. Daha fazla oy aldı. Öbür tarafta olsa kırılma yaşayacaktı. Şimdilerde AKP ile asla ittifak yapmam diyerek yeni dönemin Yeni <laughs> Milli Görüş temsilcisi parti olmayı oynuyor. Seçimlerde de barajı geçmeye doğru bir yol aldığını da görüyoruz. 4'lere 5'lere gelmiş halde. Yüzde. Oysa CHP ile birlikte olmanın dezavantajlarını Babacan da Davutoğlu da yaşadı. CHP'li bir Allah'ın kulu olayımıza hiç karşı tarafın gözüyle bakamıyor. Ve bugün Devası da geleceği de bir de altılı masa gibi bir ittifak yapmayız, CHP'li ittifak yapmayız diyorlar. Altılı Masa'nın kendilerini de vurduğunu düşünüyorlar. Vurdu, onları da vurdu biraz. Yani altılı masadaki <laughs> bizim CHP başta neredeyse herkes bir pişmanlık yaşıyor da bana kalırsa bu pişmanlıkta en haksız olanı CHP. Çünkü hala farkında değiller ki altılı masa konseptine en fazla CHP'nin ihtiyacı var. İktidara yakın duran CHP, o küçük partiler değil, CHP'nin ihtiyacı var. Şimdi bakıyoruz İYİ Parti biraz bu açılardan ama DEM siyasetine biraz tavır koyarak ittifak arayışlarına daha teşne gibi duruyor. Yani Akşener'in İYİ Partisi'ndeki bazı zorlukları barındırıyor bünyesinde ama Akşener'in mesela pek istemediği Ümit Özdağ'ın Zafer Partisi'ne yeni İYİ Parti'nin, Dervişoğlu'nun daha stratejik ve sıcak yaklaştığını görüyoruz. Diğer partiler başta CHP hak getire, altılı masadan çok dertli, CHP'de ise aman sizinle ittifak yapmayız, size hiçbir şey koklatmayız ama siz en birinci olduğunuz için bilabedel bizim peşimize takılın havası hakim neredeyse. Öyle algılanıyor karşıdan. Ama hayallerle gerçekler hiçbir zaman örtüşmüyor. Başta altılı masa öz eleştirisi gelmek üzere CHP'nin çoğu konuda tükürdüğünü yalamak zorunda kalacağını düşünüyorum. Zaman her şeyin ilacıdır ve en çok da CHP'nin bu ilaca ihtiyacı var. Çok güzel konuştum.